Merhaba arkadaşlar. Bugün ise e, bütün parçalarımızı tamamladık. yedi adet parçamızın görüldüğü üzere patlatılmış görünümü var montajımızın. Normal hali var, kesit görünüşü hali var ve şuralarda kesitten ve normal e, ön düzlemden baktığımızdaki bazı ölçüleri verilmiş oluyor. Buradan parçamıza giriyoruz. Parça değil tabii ki. Pardon, kapattım buradan. Ne yapmamız lazım? Şuradan montaj kısmını açmamız gerekiyor. Montaj olarak açıyorum. Şimdi otomatik olarak bakalım gelecek mi bizim klasörümüz? Evet, güvenlik valfi klasörümüz geldi. İlk olarak neyi eklemem gerekiyor? Birinci parçam olarak montaj e, balon sıralamasını etkilediği için ilk olarak bu parçamı etkilemem, e, eklemem gerekiyor. Yani valve body'yi eklemem gerekiyor. E, bunu parçamı valve gövdesini şu şekilde ekledim. Bakın F olarak geldi. Sabitledi herhangi bir yere. Ben bunu istemiyorum. Buradan yüz yapmak istiyorum ve bunun aktifliğini açtım. Yani oynayabiliyor artık şu şekilde. Bunu ne yapmam gerekiyor? Montaj kısmından montaj ilişkisi deyip şu şekilde ön düzlemle valve body'mizin ön düzlemini çakışık hale getiriyorum. Şu şekilde yaptım. Sonra ikinci olarak montaj ilişkisi, az önce kaldığımız yerden devam edebilirdik. Üst düzlem deyip üst düzlem deyip OK diyorum. Sağ düzlem deyip sağ düzleme bir tane daha ilişki veriyorum. Bakın tam tanımlı hali aldı aşağıda. İlk parçamızı bu şekilde yapabiliriz. İkinci olarak neyi yapabiliriz? Ee, ben burada saplamaları koyacağım. Aşağıya olarak montaj unsur ağacından onları değiştirebiliriz. Şu şekilde on dört birim olarak şuradan bakın e, alt flanşımdan uzaklığı var. E, bunu ekleyebiliriz. Bileşen ekle deyip şu şekilde stud yani saplamamızı ekliyoruz. Buradan montaj ilişkisi deyip bakın eş merkezli olsun diye şu şekilde eş merkezlilik ilişkisi verebilirim. Buradan bunu şu şekilde çakışık değil uzaklık vereceğim. Ne kadar? on dört birimdi. Şu kısmımızda gördük on dört birim. Bu şekilde on dört birim uzaklık ilişkisi verdim. Hala eksik tanımlı. Ne yapmam gerekiyor? Şuradan montaj ilişkisinden stud'ımızın e, ön düzlemiyle normal montajımızın ön düzlemini çakışık hale getirdiğimde bakın OK'ye tıkladığımda tam tanımlı halimi aldı. Sonra bunu ne yapmam gerekiyor? Parçamız sağ düzlemde ya. Bunu ben buraya aynalamak istiyorum. Doğrusal bileşen çoğaltma ile bileşenleri aynala deyip aynalama düzlemi olarak sağ düzlemi seçip şu şekilde bir aynalama işlemi yapıyorum. Bakın aynalama işlemini yaptık.
Sonrasında şuralara somun, bakın kesitte de görüldüğü üzere, şurada da görüldüğü üzere yeşil somunlarımızı en son eklemiştik ya, onları eklemem gerekiyor. Bileşen ekle deyip şuradan nut bileşenimizi ekliyorum. Bakın şu şekilde. Şuradaki bileşeni biraz döndürüp radyusumuz üstte olacak. Pardon, taşıyı seçtik. Şu şekilde döndürme işlemini yaptım. Montaj ilişkisi deyip eş merkezlilik ilişkisi veriyorum saplama ile somunuma. OK deyip sonra buradan bunun altını seçip şu şekilde buraya hizaladım. Sonra bunu ne yapabilirim? Buradan e, nut'ımdan e, şu şekilde sağ düzlem, sağ düzlem deyip bakın şu şekilde somunumla saplamamı sıkma işlemi yaptım. Tam tanımlı hale getirdim. Şuradan kesit aldığımda bakın şuradaki dişlerin bir önemi yok. Çünkü neden? Diş açtığımız için, bu gerçekte işleme olduğu için daha tam buraya girmesi gerekiyor. Çünkü neden? Bir de somunumuzun içinde bakın parçayı aç dediğimde burada da diş var. Bu dişler birbirine oturuyor. Sadece e, çizerken böyle gözüküyor. Şu şekilde sonra bunu da aynalama bileşeninden şu şekilde açıyorum. Bunu da şu somunumu da ekliyorum buraya. Bakın otomatik olarak bir daha aynalama komutunu kullanmamış oldum. Otomatik olarak e, aynalama işlemini yaptım. Bu parçamı kaydetmek istiyorum. Montaj bir olarak güvenlik valfinin içine kaydettim. Sonrasında ne yapabiliriz? E, şu parçamızı ekleyebiliriz. Beşinci parçamız neydi? E, diğer somunumuzdu. Bileşen ekliyorum. Şuradan body nut şu şekilde body nut olarak ekledim. Bileşeni döndür diyorum. Şu şekilde parçamı döndürüp montaj ilişkisinden şura yüzümle şu yüzümü seçip eş merkezlilik ilişkisi verdim. Sonra buradan bu tabanımı seçip bu yüzümü seçip çakışıklık ilişkisi veriyorum. Sonrasında body nut'ımın e, sağ düzlemiyle şu sağ düzlemimi döndürüp bakın tam tanımlı hale ulaştırdım parçamı. Şuradan kesit aldım. Şu şekilde bakın aynı şekilde oluşturduk. Sonrasında şu bakın valfimi koymam gerekiyor. Tam şu noktaya valfimi getirip koymam gerekiyor. Bileşen ekle deyip valf valfimi şuradan ekledim. Burada kesit olduğu için bakın şuradan kesit aldım tekrar. OK deyip bunu bileşeni döndür diyorum. Taşı dedik. Bileşeni döndürme işlemi yapıyorum. Döndürdüm bileşenimi. Montaj ilişkisi eş merkezlilik vereceğim. Silindirimi seçip dairemi seçtim. Eş merkezlilik ilişkisi verdim.
Bakın tam şuraya gelmesi lazım. Şurayla çakışık olacak. Bunu en son yapalım. Şuradan bir tane daha ilişki veriyorum. Montaj ilişkisi. Ee, buradan ön düzlemden bir de ön, ön düzlem seçiyorum. Şu şekilde çakışıklık ilişkisi verdim. Bir ilişki daha vereceğim valfime. Şu parçamı koyacağım. Yani ikinci parçamı. İkinci parçamız bileşen ekle diyorum. Şuradan valve seat, yani valve yuvasını eklemem gerekiyor. Şu şekilde kesit aldım, ekledim. Tekrar kesit aldım. Bakın bu biçimde buraya eklemem gerekiyor. Pahımız üstte kalacak. Montaj ilişkisi. Şu dairemle şurayı seçtim. Eş merkezlilik verdim. Verdik mi? Veremedik. Pardon. <clears throat> Tekrar seçiyorum. Eş merkezlilik verdim. Sonra bu yüzümü seçip alt yüzümü seçip çakışıklık ilişkisi verdim. Sonra bunu ne yapmam gerekiyor? Ee, ön düzlem, ön düzlem deyip bakın çakışık verdim. Bu kısmımı tam tanımlı yaptım. Oynatamıyorum. Seçim bileşeni ne diyor? Tam tanımlanmış, taşınamaz. Şu şekilde tekrar kesit alıyorum. Bakın şu şekilde. Bakın parçam şu şekilde tam oturması lazım. Şu şekilde. Ne yapacağım? Buradan biraz göz kararı getirip şu şekilde bakın tam şuraya kitlemem gerekiyor bunu. Buradan montaj ilişkisi deyip şu yüzümle şu yüzümü seçtim. Çakışıklık ilişkisi verdim ve kitleme işlemini yaptım. Bunu şuradan kilitle komutuyla da göz kararı yapabilirsiniz. Biz çakışıklık ilişkisi verip tam istediğimiz gibi çakıştırdık o kısmı. Okey dedim. Sonra burayı kapattım. Ee, başka kaç parçamız kaldı? Kaldı mı? Yayımız kaldı. Bu e, saplamamızı koyduk. Gövdemizi koyduk. Somunlarımızı koyduk. E, yuvayı koyduk. Valfi koyduk. E, gövde somununu koyduk ve e, neyimiz kaldı? Yayımız. Yayımızda bakın şuradaki kesik kısım tam valfimize oturacak bir biçimde gelmesi lazım. E, şuradan kesiti kapattım. Bileşen ekle diyorum. Biraz kasma işlemi yaptı bilgisayar şu an. Maalesef attı şu an sistemden. Tekrar parçamıza gireceğiz. Hata raporunu başarıyla gönderdik. Şu şekilde tekrar açıyorum parça programımı. Bakalım uyarı kısmında geldiyse kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Şu şekilde güvenlik valfi montaj bir açıyorum. Evet, şu şekillerimizi eklememiş. O zaman biz de tekrar hemen hızlıca ekleme işlemini yapıyorum. Body nut'ı ekledim şu kısma. Şuradan bileşeni döndürdüm. Montaj ilişkisi diyorum. Şu yüzümle şu yüzümü çakışık hale getirdim. Eş merkezli. Şuradan şurayı çakıştırdım. Sonrasında body nut'ından ön düzlem ön düzlem diyorum. OK dedim. Pardon. Sağ düzlem sağ düzlem diyelim. Evet, çakışık hale getirdik. Bu tamam. Şuradan bir kesit aldım. Valfimi ekleyeceğim. Valfi ekledim. Şuradan hemen kaydediyorum tekrar. Parçamı bileşeni döndür diyorum. Şu şekilde döndürme işlemi yaptım. Montaj ilişkisi. Şununla şunu şu şekilde eş merkezli yaptım. Bir tane daha parça ekliyorum hemen. Valf yuvasını ekledim. Şuradan kesit aldım bir tane. E, montaj ilişkisi. Şu yüzümle şu yüzümü eş merkezli yaptım. Şuradan çakışık hale getiriyorum alt tabanımla. Yuvamın şuradan e, sağ düzlemiyle sağ düzlemine ne yapıyorum? Çakışıklık ilişkisi verdim. Burayı tam tanımladım. Sonrasında şuradan tekrar kesit alacağım. OK diyorum. E, montaj ilişkisi şu şekilde e, valfimin sağ düzlemiyle değil ön düzlemiyle ön düzlemine şuradan çakışık hale getirdim. Tekrar bir kesit alalım bakalım nasıl duracak parçamız. Evet, şu şekilde. Sonra bu yüzümle montaj şurayı çakışık hale getirdim. Tam tanımlı hale getirdim şu an. Şu şekilde tanımladım. Bunu da hemen kaydetmek istiyorum. Kaydet dedim, kesit aldım. Tamam, parçamızı yaptık hemen. Bir tek iki, dört, altı, yedinci parçamız yayımızı koymamız lazım. Bileşen ekle diyorum. Şuradan compressing spring basma yayını ekliyorum. Bir daha kesit aldım şu şekilde.
Montaj ilişkisi deyip e, parçamızın şuraya basması lazım. Yayın şu şekilde bu yüzümü şuraya bakın çakışık hale getirdim. Sonrasında ne yapmam gerekiyor? Compressing Spring'e bir tane şuradan parçadan girip bir tane eksen atayıp atama işlemi yapabiliriz. Eksen deyip ön düzlemle sağ düzleme çakışıp tam ortadan bir tane eksen atamak istedim. Bunu da şuradan yeniden oluştur, kaydet diyorum. Ee, oluşturduk. Buradan tekrar kesit alıyorum. OK deyip e, buradan eksenimiz, bakın şuradan ekseni seçip montaj ilişkisi yüzümü seçtiğimde eş merkezlilik ilişkisi verdim. Sonrasında yayımın e, ön düzlemiyle ön düzlemimi çakışık hale getirdim. OK dedim. Bakın tam tanımlı hale ulaştı. Parçamızda başka verebileceğimiz kısım kaldı mı? Kalmadı. Somunlarımızı, saplamalarımızı, gövdemizi, e, gövde somununu, valfi, yayımızı koyduk. E, valf yuvasını da koyduk şuradan. Şu şekilde parçamızı oluşturduk. Bakıyorum eksik kısmımız kalmadı. E, montaj videomuz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.